Merhaba arkadaşlar. Ben Doçent Doktor Serhat Küçük. SADEM Dil Eğitim ve Öğretim Merkezi Müdürü olarak çalışmaktayım. SADEM'de yine pek çok akademik çalışmaya da imza atmaktayız. Uluslararası kongrelerin ev sahipliğini veyahut düzenleyicisi olarak hem yurt dışında hem yurt içinde bir takım çalışmalar yapmaktayız. Yaptık ve önümüzdeki günlerde de yine Balıkesir'de bir kongreye ortaklık yapmaktayız. Yabancılara Türkçe öğretiminin ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bunun için arkadaşlarımızla birlikte materyal geliştirmek için pek çok çalışmalarımız var. Bunlardan birisi de yine Türkçenin, Türk Dili ve Edebiyatı'nın el kitabı olan bir çalışmamız var. Arkadaşlarla birlikte kısa zaman önce böyle bir çalışmaya imza attık. Bundan sonraki çalışmalarımızda da yine mevcut olan öğrencileri gördüğümüz ve bu konuya yabancı olmadığımız için acaba onlar için bu alanda çalışacaklara ne gibi faydalar sağlayabiliriz? Onlara neler kazandırabilirizin altyapı çalışmalarını akademik olarak da yapmaya ve onlara önerilerde bulunmaya gayret gösteriyoruz. Yine bu alanda çalışmak isteyen, bu alanda kendini göstermek isteyen Türk Dili Edebiyatı ve Türkçe öğretmeni gibi bu alanda çalışan arkadaşlarımızın ihtiyacı olan yabancılara Türkçe öğretimi sertifikasını da birim ve kurum olarak vermekteyiz. Ve yeni yakın zamanda bir sertifika programı daha açmayı planlamaktayız. Bu sertifika programlarının artısı şu oluyor. Bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlarımız alanla ilgili e, hocalarını tanımış oluyorlar ve yine alanla ilgili hocalarının yanı sıra onların vermiş olduğu ders materyalleriyle de sonraki süreçte çalışırken bu alanda eğer hizmet edecekse zorlanmadan hareket edebiliyorlar. Ve yine yabancılara Türkçe öğretim sertifikası bu alanda çalışan dil merkezlerinde alınması gereken bir belge olarak kabul edilmektedir.